Herkese merhaba. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, size buğdayları neden şişelere, bidonlara koyduğumuzu anlatacağım. Şimdi bizim e, kapalı bir yerimiz yok. E, o yüzden buğdayları dökme yapamıyoruz ve hayvanlara vermek için hani lazım oluyor. Biz de bunları bir sene çuvallara koyduk. Çuvallarda fare yedi. İşte güneş yanığından çuvallar böyle yırtıldı falan. Sonra biz ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünürken bidonlar aklımıza geldi. Ve hani şöyle göstereyim. Şimdi biz bunu mesela biçimden sonra koyduk. Hala koyduğumuz gibiler. Herhangi bir işte kar yağsa, yağmur yağsa herhangi bir zarar olmuyor. İçine zaten fare herhangi bir, bir işte böceklenme falan girmiyor, olmuyor. Ee, biz de bu şekilde denedik. Şimdi size bidonları göstereyim. Şöyle bir sürü, yaklaşık burada sekiz on ton buğday var. Bunların hepsini biz yazın dolduruyoruz. Şuraya koymuştuk şöyle bir şey, buğday dökmüştük. Sonra yazın işte akşam üstünden akşam üstüne bu şekilde dolduruyoruz. Bunları da doldurmak için şöyle huniler yaptık. Ee, burasını işte normal bidonun yarısını kestik. Sonrasında e, boruyla beraber şurasını ısıtarak şurasını ısıttık. Sonra birbirine yapıştırdık. Bu şekilde şöyle göstereyim onu da. Şöyle bidonun, bidonu, <laughs> bidonun üstüne bunu koyup yani bildiğiniz e, kürekle veya kova ile işte şuradan buğday dökünce bu zaten kendi doluyor. Dediğim gibi bunlar e, yani az dolduracaklar için, hayvancılar için ve kapalı yerleri olmayanlar için gerçekten güzel bir çözüm oldu bizim için. <sighs> Yani burası sekiz on ton doldurduk. Akşam üstünden akşam üstüne. Hani koyunlara vereceğimiz kadarını doldurduk biz. Siz de bunu değerlendirip kendiniz güzel bir şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Başka çözümleriniz varsa onları da dinlemek isterim, görmek isterim. Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.